Değerli seyirciler, şu anda Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük güreşçilerinden olimpiyat şampiyonu Ahmet Ayık'ın müzesindeyiz. Bu müzeyle ilgili gezintileri daha sonra yönetmenimiz Murat Çelik'le birlikte sizlere sunacağız. Ama önce tabii konuşacağımız çok çok şeyler var. Mesela bin dokuz yüz altmış yedi yılında benim otuz yıl çalıştığım, hizmet verdiğim Tercüman Gazetesi'nde Ali Gümüş isimli bir otorite, güreş otoritesi arkadaşımız vardı. Bir fikir ürettik ve asrın şampiyonları başlığıyla güreşçileri toparlamaya karar verdik. Güreşimizde kimler ne yapmış, neler yapmış? Avrupa, Dünya ve Olimpiyat şampiyonluğu kazanan güreşçileri böyle bir e, mercek altına aldık ve kimler seçildi biraz sonra görüntüye getireceğiz sevgili Ahmet Ayık'la birlikte. Tokyo Olimpiyatlarında yenilmeden ikinci oldun. Yani son derece ilgi çekici, yenilmeden nasıl ikinci olunur? Yendin rakibini ve ve ayak oyunları yapıldı, masa oyunları yapıldı.
Berabere verdiler.
Beraberlik. Onu hemen bize özetler misin?
Tabii şimdi o zaman e, teknolojinin, daha doğrusu diyelim ki o günküyle bugünkü teknolojinin farkı o. Bugün olsa öyle bir şey olamaz, olmamalı. E, yani tekrar e, yeniden gösteriyorlar, anında gösteriyorlar. Onun adı şimdi challenge. Yani yeniden gösterme gösteriyorlar. Bakıyorlar ki hakem yanlış karar verdiyse hakem düzeltiyorlar. Herkesin hakkını veriyorlar şimdi. O zaman öyle bir şey yoktu tabii. Ee, yani kimse e, videoya çekip onu gösterip ondan sonra karar vermiyorlardı. Oradaki hakemlerin inisiyatifine kalmış. Ee, ve hakemler de özellikle çok taraf tutuyorlardı. Tabii ben şimdi ha ben o konuya girmek o konuya girmek istemiyorum diyecekken sen girdin.
Doğu bloku tabii. Rakip de çünkü Medved, girelim ama şu anda Fila As Başkanı değilsiniz. Bakın Fila As Başkanı, bakın.
E, Doğu bloku vardı. Daha doğrusu Varşova Paktı'yla NATO Paktı diyelim ona.
Tamam. Şimdi hepsini açık açık konuşacağız sevgili Ayık.
Peki, konuşalım.
Çünkü sizin yirmi beş yıl Fila'da hizmetiniz var.
Evet.
Fila ve ardından Dünya Güreş Birliği onursal as başkanısınız. Onun için bunları açık açık ortaya getirmek lazım. Medved'i yeniyorsunuz ve sizi beraberlik mi?
Evet. iki bir zaten galibiyet var.
İki birlik skor. Evet.
Orta hakemi düdüğü çalıyor. Benim kolumu kaldırıyor. Ama ondan sonra biz e, ayrıldıktan sonra Ruslar itiraz ediyor ve diğer dediğin gibi biraz önce söylediğiniz gibi üç tane Doğu bloku hakemi onlar müsabakayı berabere veriyor. Diğerleri bana veriyor ama Neticede e, biz çok affedersiniz duşa gittik, geri geldim, dediler ki senin müsabakayı berabere ilan ettiler dediler. <laughs> Ve berabere verdiler e, bizim müsabakayı. O yetmiyormuş gibi o günkü ben Bulgar'ı ittifakla yenmiştim. Bulgar'ı e, tuş yaptılar, tuş yaptırdılar ya da yaptılar neyse işte yatırdılar diyelim. Ve o tuşla yendiği için ben yenilmeden ikinci oldum. Böylece de yani belki üç olimpiyat için deneyebilirdim Münih olimpiyatlarında kendimi. Ee, işte altmış sekizde de Meksika'da olimpiyat şampiyonu olduk. Ve e, bir ikincilik, bir olimpiyat birinciliğiyle olimpiyat faslını kapatmış olduk.
Ama e, Medved'den e, rövanş alınıyor yani. Bir dünya şampiyonluğu var.
E, tabii o bin dokuz yüz bir sonra Manchester'da bin dokuz yüz altmış beşte İngiltere'de e, orada yendik e, Medved'i.
Manchester'daydı değil mi o? Evet.
İlk defa dünyada da benim dışımda mağlubiyeti yok. İlk defa ben yendim ve şampiyon oldum orada. E, altmış beşte dünya şampiyonu oldum.
Evet. Ee, sevgili Ayık, şimdi bu müze nedeniyle sizi candan kutluyorum. Çünkü o kadar enteresan bir duruma geldik ki. Yani bakın önümüzdeki madalya yüz otuz beş toplam e, madalya almışız. otuz yedisi altın, e, otuz yedi altın madalya almışız Türkiye olimpiyatlarda. Bunun yirmi sekizi güreşten ve Türkiye'de sadece futbolcu isimleri tanınıyor.
Evet, evet. Doğru. Evet.
Şu anda yüzlerce dünya şampiyonumuz var, Avrupa şampiyonumuz var. Ben artık bunları birçok programda sık sık söylemekten inanın yoruldum. Ne oldu? Havaalanından indim. Pırıl pırıl tertemiz bir şoför arkadaş beni karşıladı. Yolda geliyoruz. Efendim nereye gidiyorsunuz dedi. Ahmet Ayık'ın yerine dedim. Ben dedi yeri bilmiyorum. Peki yeri öğrenirsin dedim. Ahmet Ayık'ı biliyor musun? Bilmiyorum dedi. otuz üç yaşında. Peki Mahmut Atalay'ı tanıyor musun? Hayır. Hamit Kaplan diye bir isim duydun mu? Hayır. Yaşar Doğu? Hayır. Celal Atik? Hayır. Daha önümde hepsini yazmışım bunların. Tevfik Kış, Mahmut Atalay. Bunlar hepsi dünyanın en büyük şampiyonları. otuz üç yaşında kardeşimiz bunların hiçbirinin ismini bilmiyor. Kesinlikle bu çocuğun suçu yok. Suç sporla ilgilenen hepimizde. Ben işte kendimi sıyırmak istiyorum. Ben kendimi sıyırmak istiyorum. Onun için T R T'de bana imkan verdikleri için devamlı bu programları yapmaya çalışıyorum. Ve bu büyük eski ünlü isimleri unutturmamak niyetindeyim. Mesela işte şimdi bin dokuz yüz altmış yedide Tercüman'da yapmış olduğumuz asrın şampiyonları Siz bunu aldınız götürdünüz. Şu anda siz Güreş Vakfı'nın başkanısınız değil mi?
Evet.
Karşımızda kimler var? Ee, Yaşar Doğu, Celal Atik, Nasuh Akar, Mustafa Dağıstanlı, evet, Hamit Kaplan, Hüseyin Akbaş.
Mustafa Dağıstanlı, Mithat Bayrak, Hamit Kablan, Hüseyin Akbaş. Üst sırada Ahmet Ayık, Tevfik Kış, Mahmut Atalay, Kazım Ayvaz, Mahmut Demir, e, Hamza Yerlikaya, Taha Akgül var.
Yukarıda soldan, evet,
Rıza da girecek oraya.
bir de evet, Rıza Kayaalp de girecek sağ aşağıya.
Rıza Kayalp. Evet.
Şimdi o zaman yönetmenimizden rica edelim yavaş yavaş bu tablonun karşısında önce sizden Yaşar Doğu'nun, bu büyük şampiyonun, büyük hocanın e, özetini rica edelim.
Evet.
Sonra da sırayla diğerlerini sizden yine rica edeceğiz.
Tabii şimdi Yaşar Doğu hocamızı bu yani kısa ve de daha doğrusu mahdut e, saat ve zaman içerisine sığdırmak kolay değil ve mümkün de değil.
Yalnız pardon, onun e, mutlaka bir e, hayatıyla ilgili program yapacağız ve oğluyla birlikte sizi aynı programa davet edeceğiz.
İnşallah, inşallah, inşallah. O nevi şahsına münhasır bir insandı e, Yaşar Doğu. Yani müthişti. Hayatını tamamen bizler gibi güreşe harcamış bir insandı. Biz de eğer birazcık kopmadıysak, yani güreşten, güreşi aktif sporu da bıraktıktan sonra hep güreşin içinde kaldıysak, atasporumuzun içinde kaldıysak, Yaşar Doğu'dan aldığımız terbiyedendir o. Celal Atik'ten aldığımız terbiyedendir. Yani biz hocalarımızdan aldığımız terbiyedendir. Daha doğrusu onların e, nasıl Türk güreşine verdikleri e, emeği sadece aktif sporcu olarak değil, aktif sporu bıraktıktan sonra da e, antrenör olarak, yönetici olarak ne kadar emek verdiklerinin içindeyiz, gördük ve biliyoruz. E, bizim de hep içinde kalmamız, emek vermemiz, e, hizmet vermemiz, hizmet etmemiz atasporumuz güreşe biraz oradan geliyor diyebiliriz.
bin dokuz yüz kırk sekiz Londra Olimpiyatları altın madalyası var.
Hocalarımızdan gördük. Evet, tabii bin dokuz yüz kırk sekiz Londra e, olimpiyatlarında, Londra olimpiyatları
Evet. Güreşi, güreşini şöyle bir yorumlama e, imkanı var mı?
ben göremedim tabii, güreşlerini hiç seyredemedim ama duyduk tabii, duyduk.
Ama ne, ne diyorlar mesela, siz duyarsınız birbirinizden.
Ee, yani rahmet, rahmetli Yaşar Doğu bir kere çok güçlü bir insanmış.
Hangi oyunu en iyi?
Rakiplerine karşı çok üstün bir fiziği olan, fizik gücü olan bir insan ve e, güreştikçe de hani kondisyonu artarmış. Kondisyonu yerinde bir insanmış söylediklerine göre. Yani biz de ona o, o günkü tabirle nefesi yetmedi. İşte nefesi az geldi filan derler. Nefesi açılırmış güreştikçe.
Evet.
E, halbuki e, Bazılarının da o zaman çünkü güreş yirmi dakikaymış. Sonra on beşe inmiş. Ben on iki dakikayla başladım. on iki dakika yaptım. on dakika yaptım. Sonra dokuz dakika ve dokuz dakikada bıraktım ben güreş, aktif sporu. Şimdi güreş üç dakikaya, iki dakikaya indi. bir buçuk dakikaydı. Şimdi üç dakikaya zorla çıkarttık yeni.
Yani neden böyle?
Yani bilmiyorum yani evet.
Mesela dokundu, puan aldı diyor ve güreş bitiyor. Dolayısıyla seyirci sıfır.
İşte tabii e, zaman olmadığı için güreşte de aktivite, daha doğrusu teknik, iyi teknikleri kullanamıyorlar. Çünkü e, zaman az, belki bu zaman içerisinde bir puan kaybedersem onu takviye, daha doğrusu yerine getiremeyebilirim e, diye kısa zamanda, zaman az olduğu için e, yerine getiremem diye efendime söyleyeyim e, bir iyi bir teknik kullanmaya ya da e, teknik e, işte ne bileyim dalmaktı, e, tek koldu, çangaldı vesairedi, riske girmek istemiyorlar yani.
Evet.
Bu var.
Peki. Peki. Ee, şimdi Yaşar Doğu ile ilgili bir iki anım var ama şimdi mi söyleyeyim, daha sonraki programda mı? Ee, bir bölümünü şimdi anlatayım. Ee, bir gün kampa gidiyor. Milli takım kampına. İki elinde koskoca iki tane torba, çuval. İçi odun dolu. Hoca nereye gidiyorsun, ne yapacaksın bunları diye soruyorlar. E, çocuklarımı ısıtacağım diyor. Odun sobası var kampta. Onları yakıyor ve güreşçi yavrularını ısıtıyor. Rahmetle anıyorum. Geliyoruz Celal e, Atiye. O da bin dokuz yüz kırk sekiz Londra Olimpiyatları altın madalya.
Tabii.
Onun da antrenörlüğü var tabii ki. E, bir de e, çok teknik bir e, güreşçi. Bir, bir de onun yorumunu rica etsem.
Doğrudur. E, tabii ayrı ayrı özellikleri olan insanlar ama hepsi de e, Allah rahmet etsin e, müthiş insanlardı. E, ben tabii her ikisinin de hocalığını gördüm. Celal Atik çok değerli bir hocaydı.
Evet.
Müthiş tekniği olan, efendime söyleyeyim e, çok iyi e, hoca olan, iyi de antrenördü yani Allah için. Onu çok istediler yurt dışından ama evet gitmedi adam.
Çok zeki ve kültürlüydü de.
Tabii tabii gitmedi şeye, yani başka yerlere gidip antrenörlük yapmadı. Ben kendi ülkemde yaparım dedi, antrenörlük dedi. Kaldı Türkiye'de, Türkiye'de yaptı. Yani çok iyi bir antrenördü. Tekniği çok iyiydi, taktiği çok iyiydi. Bir kere milli duyguları falan son derece mükemmel bir insandı. Ee, yani öylesine e, sözler söylerdi ki yani bir güreşçinin puan vermesi, kaybetmesi filan o konuşmaktan sonra, konuştuğun, konuştuktan sonra mümkün değildi. Yani öylesine bir beyin yıkardı, öylesine bir doping yapardı, öylesine bir yani e, şey aşılardı böyle, milli duygu aşılardı adam.
Büyük hoca yani.
Hakikaten öyleydi. Her ikisi de onlar Celal Atik'te, Yaşar Doğu'da, onlar çok vatansever, milliyetçi, müthiş insanlardı.
Celal Atik'in en iyi oyunu Nasıl?
O daha çok bravle, Celal her oyunu yapardı.
Evet.
Bravle çekerdi, e, derlerdi daha doğrusu.
Evet.
E, bravle oyunu ama diğer oyunları da çok tekniği çok iyiymiş. E, tabii o ayrı özellik. Celal Hoca'nın tekniği, Yaşar Hoca'nın da şeyi çok iyiymiş. Ya fizik gücü çok iyiymiş şeyin, Yaşar Doğu'nun.
Evet, Yaşar Hoca elini sıkardı insanların, kemiklerini kırardı.
Evet.
Ve bunu şaka yapardı.
Öyleymiş.
Birisi hüngür hüngür ağlıyor, ne yaptın şampiyon diye, öteki de gülüyor.
Evet.
E, şimdi Nasuh Akar var. E, bu Avrupa'da e, elli iki Helsinki'de Korkunç Türk diye lakabı olan.
Evet. Evet.
Onu bir yorumlama imkanımız olabilir mi?
Tabii yani o da bana hocalık yaptı. O da çok sevdiğim, saydığım, serbest, serbesttir.
Greco-Romen serbest. Evet.
Efendim bana hocalık yaptı. İyidir. Çok disiplinli bir insandır. Hakikaten çok disiplinliydi. E onunla bir anımı anlatayım mesela. Biz bana hocalık yapıyordu. Ee, Beyaz Köşk'te İstanbul'da, e, Emirgan'da kamp yapıyoruz. Ee, sabah çalışmasına gittik. Çok sıcak, Ağustos ayı. Ee, sabah çalışmasından geldik, top oynadık, yürüyüş yaptık işte. Ondan sonra jimnastik geldik. O köşkten içeri girdik. Yani kaldığımız yere köşk diyorlar tabii orada. Ay, köşk zaten. Ama tabii eski bir köşk. İçeri girdik. Kasayla üzümü götürüyorlardı şeye, e, mutfağa. Onu bizim sporculara, yani bizlere yapacaklardı, yedirecekler yıkayıp.
Evet.
Efendim biz de antrenmandan geldik ama yanmışım, terliyim falan. Çok güzel göründü gözüme, hoşuma gitti. Bir tane tek üzüm tanesi. Oradan kopardım. Hoca arkadaymış. Arkamda görmedim. Sırayla geliyoruz. Bırak dedi bana böyle. Baktım ki hoca ondan sonra hemen tek üzüm tanesi, salgın falan değil.
Peki.
Attım oraya. O dedi siz, sizin için dedi geldi.
Disiplin.
Yıkanacak. Size duşunuzu alın. Gelin ondan sonra yemekten sonra yersiniz filan dedi. Hiç unutmam. O zaman takımın en iyisiydim. Kaptandım. En iyisiydim. Düşün. Disipline bak.
Ya ne güzel.
Şimdi o disiplini verebilecek hocamız var mı acaba? Bilmiyorum onu yani. Bir şey söyle, bir şey söylemeyeceğim.
Neyse, bilirsiniz de söylemezsiniz. Evet, evet söylemeyelim.
Evet.
Sıraya Mustafa Dağıstanlı. Mustafa Dağıstanlı namağlup.
E tabii Mustafa abinin güreşinde gördüm. Beraber e, milli tak tabii tabii milli takımda beraber güreştik.
Milletvekili diyelim kendisi. Aynı zamanda eski Samsun milletvekili. Evet.
İlk milli maçım onunla, yani onunla beraber oldu. bin dokuz yüz altmışta İranlara karşıydı. O altmış iki kiloda güreşti. Ben de yetmiş dokuz kiloda o zaman ilk milli maçımı e, çıktım, güreştim. Mustafa abi tabii hem bana hocalık yaptı, hem takım arkadaşlığı yaptı. Aynı takımda güreştik. Hocalık da yaptı.
Serbest Greco-Romen.
Tabii Greco-Romen değil, serbest.
Greco.
O serbest. Mustafa abi de serbest.
Evet.
Ondan sonra e, o da iki olimpiyat şampiyonu, e, dünya şampiyonu bir abimiz. E, çok sevdiğimiz, saydığımız da bir insan. Çok da iyi bir güreşçiydi. Yani kabul etmek lazım.
Evet.
E, dünyanın en iyilerindendi yani. E, evet, iyi bir güreşçiydi.
Dünyanın en iyilerinden değil mi? Çok program yaptım kendisiyle. Ben hiç yenilmedim derdi.
Doğrudur, doğrudur efendim. Ben tabii ben de görmedim yenildiğini. Zaten e, bin dokuz yüz altmışta bıraktı aktif sporu. Ondan sonra yöneticilik, antrenörlük falan yaptı Mustafa abi.
Evet. Evet. Ve şimdi sıraya Mithat Bayrak'ı alalım. Bir de onun yorumunu.
Evet. Mithat Hoca iki olimpiyat şampiyonu. O da hem bana hocalık yaptı, hem o Greco-Romen'de güreşti, ben serbestte güreştim. Yine e, takım arkadaşlığımız da oldu. altmış dört Tokyo olimpiyatlarına o Greco-Romen'de gitti, ben serbestte gittim.
Yalnız Mustafa Dağıstanlı'nın olimpiyatını söylemeyi unuttuk sevgili seyircilerimize.
İki olimpiyat dedim ben.
Dağıstanlı'nın öyle mi?
Dağıstan'ın iki olimpiyat şampiyonu.
Evet.
bin dokuz yüz altmış Roma, elli altı Melbourne.
Evet.
Mithat Bayrak da Melbourne ve Roma. İki olimpiyat şampiyonu Mithat Bayrak da.
Evet.
O da bana hem hocalık yapmıştır hem de e, takım arkadaşlığı yapmıştır. Çok e, saygıdeğer bir güreşçi, iyi bir güreşçiydi. Hakikaten Mithat Hoca da yani iki olimpiyat şampiyonu kolay kolay olamaz insan. O bakımdan e, Mithat Hoca da çok iyi hocalardan bir tanesiydi. Uzun yıllar biliyorsunuz e, Almanya'da kaldı. Almanya'ya gitti.
Evet.
E, işte orada e, takım çalıştırdı, hocalık yaptı filan.
Hocalık yaptı tabii.
E, sonra orada vefat etti. Cenazesini ondan sonra getirttirdik. Burada bizim anıt mezara, Türk Güreş Vakfı'nın şampiyonlar adına yaptırdığı bir anıt mezar var.
Çok güzel.
Oraya getirdik, defnettik.
Çok güzel. Sevgili Ahmet Ayık, sizin e, Türk Güreş Vakfı da yani e, federasyon gibi, Güreş Federasyonu gibi bayağı önemli hizmetler yapıyorsunuz. P R çok iyi. Başkanlık sizin değil mi orada?
Evet. Şimdi tabii Türk Güreş Vakfı e, hakikaten Türk güreşine büyük hizmet veriyor. Yani bir başka olur.
Onlardan biraz rica edeyim. Yani bunlar şimdi önemli hizmetler.
Tabii tabii Türk Güreş Vakfı büyük hizmet veriyor e, vakıf olarak Türk güreşine. E, bu sadece e, yani yardım bakımından değil, eğitim bakımından da efendim işte e, Güreş camiasının tek yayın kuruluşu olan bir dergimiz var. otuz yedi yıldır o dergiyi, evet, o dergiyi çıkartıyoruz.
Geliyor bana.
Güreş yayınlarını filan. E onun dışında e, aşağı yukarı on sekiz on dokuz kişiye güreşçi bunlar. Bayan ve bay e, gençlerimize burs veriyoruz.
Çok güzel.
Geri dönüşü olmayan, yani geri istememek şartıyla onlara her ay veriyoruz efendim.
Çok güzel. Evet.
Belki çok büyük değil ama en azından bir talebe, talebeye e, belli bir miktar, belli bir dönem idare edecek kadar efendime söyleyeyim e, karşılıksız burs veriyoruz.
Gayet tabii, gayet tabii.
Ayrıca e, ihtiyacı olan güreşçi arkadaşlarımıza, hasta olan, bakıma muhtaç olan, sosyal güvencesi olmayan e, güreşçilere de, güreşçi ailelerine de, özellikle tabii güreş yapmış güreşçilere de e, imkanları nispetinde çok büyük olmasa da yardım ediyor.
Yardım.
Aynı zamanda gençlik spor kulüplerine malzeme yardım ediyoruz. Nakdi değil de aynı malzeme yardımı. Ee, bir müessese kulübü olmuyor. Kulübüne değil de üç beş kişi bir araya gelmiş bir gençlik spor kulübü kurmuş. Orada malzemeye ihtiyaç var. Sporculara, güreşçilere. Onlara malzeme yardımı yapıyoruz.
Vallahi çok güzel hizmet. Yani yıllarınızı e, güreşe vermişsiniz. Ardından güreşte yöneticilikler var.
Evet.
Fila'da büyük hizmetler var. Ve hele hele benim için şu son Türk Güreş Vakfı hizmeti çok çok önemli bir şey.
Ayrıca tabii e, bir güzel tesis yaptırdık Ahlatlıbel'de. otuz altı otuz yedi e, spor branşına hizmet verebilecek nitelikte bir tesis, güzel bir tesis. Efendim bir de e, anıt mezar yaptırdık şampiyonlara. O da nereden esinlendim?
Çok güzel.
Allah rahmet etsin Ali Yücel abimiz İstanbul'da vefat etti. Kimse sahip çıkmadı. Biz o zamanlar daha gençtik, aktif sporcuyduk.
Çok iyi hatırlıyorum. Ali Gümüş'le biz bayağı uğraşmıştık.
Tabii, tabii, tabii.
Evine gittik.
Belediye kaldırdı sonra onu.
Tabii, tabii, tabii.
O, bu tabii benim zoruma yetti. E sonra işte biz de aktif sporu bıraktıktan sonra bu yöneticilik kısmına soyununca e, Güreş Vakfı kurucusu, aynı zamanda genel başkanı, ben aynı zamanda Türk Güreş Vakfı'nın kurucusuyum. Kurucu, genel başkan, Güreş Federasyonu başkanlığı derken üç dört projeyle çıktık yola. Ama ancak bu projelerden iki tanesini gerçekleştirebildik. E, diğer geri kalanını gerçekleştiremedik ama hala var kafamda. İnşallah gerçekleştiririz. Bir tane Wrestling House, yani güreş evi.
Aa, ne güzel olur.
İnşallah bir güreş evi yaptırmak niyetindeyim. On, evet, evet, evet.
Huzurevi gibi yani şöyle. Tabii, tabii. Ama büyük.
Bizim, bizim o şeyde huzur evimiz var zaten güreşçilerin ama e, Ahlatlıbel'deki tesisin içerisinde.
Herkes yardım etmeli o işe.
Ama e, bu güreş evi çok önemli. Yani orada e, işte Anadolu'dan gelen insanlarımız gidip otellerde üç yüz beş yüz lira vermesin. Gelsin orada, efendime söyleyeyim, e, küçük bir miktar ödemek şartıyla, masrafını ödemek şartıyla orada kalsın.
Çok güzel, çok güzel.
Öyle bir güreş evi e, diye bir kafamızda var. İnşallah Allah kısmet eder, gerçekleştiririz. E diğer işte şampiyonlar e, anıt mezarını yaptırdık. Orada şimdi on bir tane şampiyon arkadaşımız var vefat edenlerden. Fevzi Şeker'inden tut, efendime söyleyeyim Hasan Bozbey'i, e, işte Celal Atik, Nasuh Akar, Mahmut Atalay, efendim e, Bekir Büke, e, Ömer Topuz, Mithat Bayrak, iki olimpiyat şampiyonu.
Ya biraz önce işte isimden.
Evet, onların hepsi oradalar. E, Hasan Bozbey, yani birçok arkadaşımız var işte. Allah gani gani rahmet eylesin. Bundan sonraki vefat eden arkadaşları da aynı yerde yer aramadan oraya götürüp defnedeceğiz Güreş Vakfı olarak.
İnanır mısınız? Son derece mutluyum şu anda bu soruyu sorduğum için. Sevgili Ahmet Ayık, e, bu arada e, Kırkpınar'a da bu sene pek fazla yer ayıramadık. Bu e, Dünya Kupası nedeniyle bir de belki seçimler de e, düşünülebilir. O bakımdan e, daha geri bir tarihe alındı. E, şimdi bakalım bin dokuz yüz doksan dokuz Kırkpınar Ağası, unutulmayan ağa. E, çünkü yurt dışına seyahatler yapmıştı, Yunanistan'a gitti ve bu arada Kıbrıs'a gitti, oradan davetlerde bulundu. E, Bahçeli'yi davet etti, Süleyman Demirel'i davet etti. Yani ağalıkta bayağı bir çığır açmıştı. E, bakalım Ayhan Sezer Kırkpınar'ı e, bize nasıl yorumlayacak?
Kırkpınar Ağalığı geleneklerimizde çok önemli güreşlerde, yağlı güreşlere yer tutan bir makamdır, mevkidir. E, tabii ki ağa demek e, bugünkü karşılığı sponsor e, demek oluyor.
Demek. Tabii.
Dolayısıyla e, tabii ciddi şekilde yaptığınız zaman, e, bunu e, icra ettiğiniz zaman çok ciddi masraflar oluyor. Zaten e, ihaleyle e, dünyanın en pahalı kuzusunu, koçunu <laughs> alıyorsunuz.
Alıyorsunuz. <laughs>
E, ama tabii herkese nasip olmaz yani parayla da her zaman e, ölçülmez bu mevki makam, onun e, verdiği manevi haz, keyif bambaşka bir şey.
Evet.
E, hali vakti yerinde olan ve bu atasporumuzu seven herkes buna gönül vermesi lazım. E, çünkü e, güreşi Yani Amerika'da e, bugün en yükselen trend güreş ve e, futboldur.
Ve bir de Levent Erdoğan var sevgili başkan.
Evet.
Levent Erdoğan Beşiktaş As Başkanı iken ya
Biliyorum Levent Bey de Ayhan Bey de her ikisini iyi tanırım. Çok sevdiğim, saydığım insanlardır.
Ataspor'una çok e, hizmet e, vermek ister ve Karamürsel Güreş Kulübü'nün başkanlığını aldı.
Aynen doğrudur, doğrudur. Evet.
Uzun zamandan beri de fedakarca kendi cebinden sarf ederek e, bu başkanlığını sürdürüyor. E, bakalım sevgili e, Levent Erdoğan. Levent Erdoğan aynı zamanda yedek subaydan da benim tertibimdir.
Evet.
E, kulaklarını çınlatıyorum.
Bizim de çok sevdiğimiz bir arkadaşımız, abimiz.
Evet. Bakalım onun yorumunu dinleyelim şimdi.
Güreşin bir kere atasporu oluşu bakımından ilgimi çeken noktaları vardı. Bunun yanında e, usta çırak ilişkisinin ve ahlakın çok düzgün yürüdüğü bir sistem. Dolayısıyla ben gerek pehlivanların, gerek onların çıraklarının, gerek seyircilerinin evvela efendiliğine hayranım güreşten önce. Ve kimse tahmin etmiyor ama yağlı güreşin o kadar çok tarif, takipçisi var ki e, bunu sekiz saat oturduğu yerden kalkmaksızın çoğu zaman e, bu maçları heyecanla seyredilebiliyor.
Tabii, tabii.
E, yeni de UNESCO'nun da bünyesi içerisine alındığı için onlar gibi ben de bu sporu e, hayranlıkla seyrettim ve tekrar ediyorum ki ustalarımız sayesinde, güreşin ilkeleri sayesinde ona sahip çıktım ve sahip çıkmaktan da mutluyum.
Evet.